Hadi.
Ah.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Dur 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 bir dakika dur.
Yok bir şey, çizildi o kadar.
Geçti mi?
<laughs> Evet. Ah, abi. Ah.
Menekşe.
Kalk! Kalk!
Yapma Halil, yapma!
Menekşe!
Abi!
Ne oldu?
Aşağıdan geliyor. Koş, koş, koş.
Yiyeceğim seni! Abi! Rezil ettin bizi be! Şerefimizle oynadın! Menekşe kaç! Ocağımızı dağıttın. Geberteceğim lan seni! Menekşe geberteceğim seni!
Hey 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 hey! Ne oluyor?
Durun!
Ayrılın!
Yapmayın!
Ayrılın!
Karışma sen!
Baba! Dikkat et!
Abi bırak ne olur! Abi ben onu seviyorum!
Yapmayın!
Yapmayın çocuklar!
Halil'i seviyorum, Allah aşkına bırak ne olur! Ne olur! Abi! Bırak!
Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
Abi!
Bunlarla başımız belada. Ben sana söyleyeyim.
Bırak abi bırak. Onları sonra düşünürüz. Gidip Menekşe'yi alalım da.
Taksi, taksi, taksi.
Kızım, bunca şey olmuş. Niye baştan söylemedin sen? Anladık zaten halinden bir tuhaflık olduğunu ama nereden bileceğiz işte?
Söyleyemezdim.
Söyleyemezdik.
Menekşe evli. Kocası öldürmek için peşinde. Kaçağın biri dükkanda saklanıyor. Dükkanımda kavga çıkıyor. Bu bizim için fazla. Çok fazla.
Kaçırdım seni. Ben kaçtım. O beni kurtarmak için peşimden geldi.
Menekşe.
Yavaş. Ne dedim ben sana? Olay istemiyorum. Tamam, bitti.
Bu kız evli Kemal amca. Ya ne olursa olsun evli. Başka bir adamın yanında ne işi var?
Bilsek bu duruma izin vermezdik Yusuf. Kaldı ki Menekşe bizimleydi. Halil dükkanda kaldı dün gece.
Mahvettin bizi be.
Onu seviyorum.
Bir dakika Yusuf. Oğlum madem seviyordun önce sen gidip isteseydin ya.
Halil'in halletmesi gereken işler vardı. Biz bekleyecektik bir yıl daha ama bırakmadılar.
Ne?
Çok geç kaldık.
Abi.
İnşallah uçmamıştır yine.
Birader doğru yoldayız değil mi?
Evet.
Daha çok gideceğiz mi?
Az kaldı.
İyi. Az kalmış.
Duyduk.
Ah canım. Yazık. Çok yazık.
Hadi. Eşyan meşyan neyin varsa al gidelim bir an önce. Burada kaldığımız her dakika zararımıza.
Menekşe burada güvende.
Kadir'le Mustafa biliyorlar burayı.
Ne?
Niye söylemiyorsun? Gelmelerini mi bekliyorsun? Menekşe'yi öldürmelerini mi istiyorsun? Niye?
Halil!
Hadi Menekşe çabuk gidiyoruz.
Hop bir dakika bir dakika bir dakika nereye? Biz gidiyoruz, sen bir yere gelmiyorsun.
Bana bak.
Abi.
Bak. Onu bırakmam. Anladın mı?
Halil dur bakalım. Ben abisine teslim edeceğim dedim babasına.
Ne?
Ne?
Allah kahretsin!
Nasıl olur, babamla mı konuştunuz? Yerimi siz mi söylediniz onlara?
Fena mı ettik? Bak abin geldi işte.
Ah, öbürü gelecek Kadir abim.
Hadi çabuk ol.
Bir tek çantam var. Alıp geliyorum ben hemen. Hadi.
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 Durun bakalım durun. Gitmeyin, gelsinler konuşalım beraber. Bu mesele hallolsun.
Kemal amca biz anlatamadık galiba. Bak bu kız namlunun ucunda. Kocası olacak adamla Kadir geliyorlar. Onu öldürmeye geliyorlar. Anlatabildim mi?
Kılına bile zarar veremeyecekler. Yürü Menekşe.
Çek elini. Otur oturduğun yerde. Kardeşim benle geliyor.
Hayır efendim, burada kalıyor. Ona burada kimse bir şey yapamaz. Ben halledeceğim bu işi. Memlekette kanun var, nizam var.
Vakit kaybediyoruz.
Bir baba kızı için nasıl ölüm emri verebilir? Kardeş kardeşi nasıl öldürür? Olur mu öyle şey? Hasan'la konuşurum ben. Kadir gelsin onunla da konuşurum, ikna ederim.
Polisi arayalım.
Aa.
Menekşe hadi.
Hadi abi ne olur durmayalım burada.
Yusuf, gitmeyin oğlum. Ben arayı bulacağım, söz veriyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Hadi, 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 hadi. Hadi. Uzak dur Menekşe'den.
Abi. Abi ne olur. Lütfen. Ben ayıramam onu gözümden.
Bir adım daha atarsan çok fena olacak ha.
Of, çocuklar.
Tamam, ısrar edip vakit kaybettirmeyeceğim sana. Al. Götür. İyi bak ama. Ne olur iyi bak ona. Boşanana kadar, o adamdan kurtulana kadar yaklaşmam yanına. Görmem bile. Dayanırım. Yeter ki güvende olduğunu bileyim. Senin onu koruyacağını bileyim, dayanırım. Ama senin yanındayken ona bir şey olursa hesabını sorarım. Hiç affetmem. Sana yemin ediyorum. Affetmem.
Senin de burada durmaman lazım. Resmin var ellerinde. Tanıyorlar seni. Yürü hadi.
Yazık bu çocuklara Kemal.
Her şey için teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.